Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda basit eşitsizlik demiştik. O bir sonraki video bu video oldu işte. Şimdi basit eşitsizlik konusu aslında rasyonel sayıların arkasına olabilecek bir konu. Yani rahat anlayabileceğiniz bir konu olarak düşünüyorum. Şimdi önce ifadeleri tanıyalım. Şekillerimizi. Bir kere bu arada eşitsizlik dediğim ifade eşit olmamanın karşıtıdır. Dursun bir köşede. Devam ediyorum. Şimdi x küçüktür y. X küçüktür y. Yani şu ifade aslında sol taraftakinin, yani şöyle K, K gibi bir şey yaparsak bu tarafın küçük olduğunu, burada da B gibi bir şey yaparsak şöyle, aslında şöyle düşünün ya da şöyle düşünün. İşte küçük büyük. Yani buradan aklınıza gelebilir küçük büyük. Bu taraftaki küçük, bu taraftaki büyük oldu. Araya bir küçük çizgi girdiğinde ikisinde de dahil bu. Yani küçük eşit veya büyük eşit diyeceğiz. Şimdi böyle bir verilen ifadede, yani mesela burada ne demiş? Basit düşünün hemen. 4'e 2 gibi düşünelim. Herhangi bir A'yı toplayıp A'yı çıkartabiliriz eşitliğine göre. Yani mesela sen burada 3 topla 3 topla 4 topla 4 topla, her iki tarafa da aynı şey yapacağın için değişmeyecek. Şöyle bir şartım var ama. Yine y'nin x'ten büyük olduğunu vermiş. Bakın a pozitif olduğu takdirde bunları aynı sayıyla çarpıp aynı sayıya bölebilirsiniz. Yani mesela basit 2'ye 4 dedik. 3 ile çarptık. 6 oldu. 3 ile çarptık 12. Bak işaret değişmedi. Yani ifade değişmedi daha doğrusu. Bunu 2'ye böldüm 1, 2'ye böldün 2. Bakın hala değişmedi. Ama a sıfırdan küçük olur ise yine şöyle düşün. 2'ye 4 gibi bir ifade olsun. A dediğin şey mesela diyorum. Eksi 1 olsa burası eksi 2 olur. Burası eksi 4 olur. Evet eksi 2'de. Bakın işaret yön değişti. Burada şöyle de diyebiliriz. Eksi ile çarpmak işareti yani yönünü değiştirir. Bak değiştirdi. Normalde bu taraftaydı. Bu tarafa geçti diyeceğiz. Devam edelim. İnşallah sayfayı çevirebilirsek. Şimdi yine y'nin x'ten büyük olduğunu, b'nin de a'dan büyük olduğunu vermiş. Taraf tarafa toplama işlemi yapabiliriz ama bakın çıkarma işlemi yapamayız. Yani şöyle bak a ile x'i topladım, y ile b'yi topladım. Yine yönümü değiştirmedim. Ama bakın yine söylüyorum, çıkarma işlemi yapamıyorum. Eğer a x'ten büyük, y de a'dan büyükse a'ları ortakmış gibi düşünüp, zaten ortak sayı ortak aslında. Sen ne yaptın? Y'nin x'ten büyük olduğunu. Mesela şöyle düşün. 1 3'ten büyükse 3 de 4'ten küçükse bakın 3 1'den büyük, 4 3'ten büyük ve haliyle 4 de 1'den büyüktür. Biz ona geçişme özelliği diyeceğiz.
Şimdi eğer mesela şöyle diyelim 3'e 2 olsun. A büyük, B büyük. Bu da sıfırdan büyükse. Eğer 1 bölü şekline dönüyorsa yani 1 bölü 3, 1 bölü 2. 1'i 3'e mi bölmek daha büyüktür? 1'i 2'ye mi bölmek daha büyüktür? Tabii ki de 1'i 2'ye bölmek daha büyük olduğu için yön değiştirdik yine. Eğer sıfırdan küçükse mesela eksi 1, mesela eksi 2 olsun. Yazalım eksi 1, eksi 2. Şimdi burası ne oldu? Eksi 1. Burası ne oldu? Eksi 1 bölü 2. Burası aslında nasıl bir ifade haline geldi? Hemen düşünüyorum. Eksi 0,5 gibi bir ifade haline geldi. Bu eksi 1'e sayı doğrusuna yaklaştıkça daha da büyüyordu. Bakın yönüm böyle kaldı. Biri pozitif biri negatifse, biri pozitif biri negatifse bir problem yok. Pozitif daha büyüktür negatiften zaten diyebiliriz rahatlıkla. Şimdi aralık dediğimiz ifadeler. Arkadaşlar şöyle kapalı bir şey görüyorsunuz. Her ikisi de kapalıdır. Açıksa dahil değildir. Bir taraf açık, bir taraf kapalı olabilir. İşte şekilde verildiği gibi. Bakın bir taraf açık, bir taraf kapalı. Dahil değil, dahildir. Olay bu. Yani şunlar dahillik, eşitlik belirtiyor. Bunlar dahil değillik, yani eşitlik belirtmiyor. Olayım bu diyebiliriz. Arkadaşlar bu çok çıkar. A karenin A'dan küçük olması demek ne demek? 0 ile 1 arasındaki bir sayı demektir. Bu kadar. Şurayı ezbere bileceksiniz. Yani bunun aslında şöyle. A kare eksi A küçük 0 olarak A parantezinde A eksi 1 olarak göreceksiniz. Bunu da A dediğin şey 0, A dediğin şey 1, eşitsizlik yaptığımda 0'a 1 artı eksi artı aslında 0 ile 1 arasında olduğunu ispatlamış olacağız. Şunu ezberleyin arkadaşlar. Eğer A kare A'dan küçük, ya aslında ezberlemenize de gerek yok. Neden? Şuraya 1 bölü 2 desen, şurası 1 bölü 4 olsa sağladı. Peki 2'ye koy, 2'ye 4 sağlamaz. Eksi 2 koy, sağlamaz. Aslında kendiniz de görebilirsiniz değer yazarak. Tam tersi A kare A'dan büyükse A dediğin şey 0'dan büyüktür. A dediğin şey 1'den büyüktür. Yani şu aralık dışındaki büyük sayılar oldu diyoruz. Şimdi arkadaşlar aynı soru, bakın sorular aynı, her şey aynı. Birinde reel, birinde tam sayı olarak çözeceğim. Zaten genelde bunlar karışıyor. İfade bunu veriyor, siz bunu çözüyorsunuz. Bunu veriyor, buna çözüyorsunuz. Ya da ikisini de çözmeyip sallıyorsunuz ama ya da çözen de hepsini çözüyor. Şimdi ben hepsini çözmenizin taraftarı olduğum için tam sayı diyor arkadaşlar. Bana böyle bir ifade vermiş. Tam sayı demek şuradaki ifade. Mesela şu aralıkta a dediğin şey ne olabilir? Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 olabilir. B dediğin şey eksi 5, eksi 4 bu şekilde gelir. 1, 2 diye gelebilir. Bakın 2,5 falan almadım ya da ne bileyim 3,5 almadım çünkü tam sayı diyor bana. Eşitlik olduğu için, yani şu dahillik olduğu için 4'ü aldım, burada almadım. Şimdi bu ifadenin en büyük ve en küçük değerlerini bulalım. İlk önce en büyük değerini bulabilmek için burayı büyük, burayı küçük alacağım ki, değil mi? Hani burayı eksili alayım, artıya dönsün. Yani buraya alabileceğim değer nedir? Eksi 5'tir. Buraya alabileceğim en büyük değer nedir? 4. Çarptım 8. Bak 8 artı 15 topladın 23. Bu en büyük değer. Bir de en küçük değerini bulalım. O zaman buraya pozitif bir ifade, yani verebileceğim en büyüğünü verdim. Negatif verebileceğim en küçüğünü verdim. Eksi 4 burası. 2 vermiştik. Eksi 6 burası. Eksi 10 da şu en büyük, şu da en küçük. Bakın tam sayı dediğim için şu değerleri görerek verdim. Reel sayı dediğinde ne yapacağım? Arkadaşlar bana eksi 2a eksi 3b lazım. 2 ile çarp eksi 6, 2a 8. Eksi 3 ile çarp. Bakın önce 3 ile çarpıyorum. Eksi 18, 3b 9. Şimdi eksi ile çarpıyorum. Yön değiştirdim. Eksi 9, eksi 3b 18. Taraf tarafa toplanır ama çıkartılmaz demiştim. Şu şunun aynısı zaten şu an. Topladım eksi 15, 2a eksi 3b. Topladın. Bakın bir tarafta var bir tarafta yok. O zaman 26 yazdım. Şimdi bu ifadede alabilecek en büyük değer ne? 25. Burada en küçük değer ne? Eksi 14. Umarım anlaşılmıştır. Bakın eksi 10'da eksi 14 oldu. Eksi 23'te eksi 25 oldu. Demek ki ifadeler bayağı bir değişiyormuş. Reel tam tam reel. Anlaşıldı mı? Umarım anlaşıldı. Kestik. Devam edelim. Yeni sorular. Şimdi bana A'nın aralığını vermiş, B'nin aralığını soruyor. Demek ki buna buna benzet. Ağzını burnunu kır, vur, parçala, bir şekilde benzet arkadaşım. Bak şimdi 5. İlk önce 5 ile çarpıyorum. Eksi 15. 5A 25. Şimdi 5A'yı bulduk. 5A'nın aralığını buldum şu an. 5A dediğim şey ne? Şunu al. 5A dediğim şey 3 eksi 2B idi. Bunu getir yerine yaz. Eksi 15. 3 eksi 2B. Benzet arkadaş, benzet. Her yol mübah. Nasıl benzetirsen öyle benzet. Fark etmez. Şimdi 3. Her taraftan 3 çıkartıyorum. Eksi 18. 3 çıkardım bak gitti. 3 çıkardım 22. Her tarafı eksi 2'ye bölüyorum. 9. Yön değiştirdik. Eksi 2'ye böldüm çünkü. B. Yön değiştirdim. 11. Eksi 2'ye bölünce tabii bu ne oldu? Eksi 11. İşte sana B'nin aralığı. Eksi 11 ile 9 arası. X reel sayı olmak üzere. Arkadaşlar kare var. Genelde karıştırıyorsunuz. Şunun reel sayılardaki aralığı mesela eksi 3'ten 4'e kadar aralıklar alacak değil mi? Eksi 3'ten 4'e kadar alacakları aralıkta burada ne var mesela? Eksi 2 var, eksi 1 var, eksi 1,5 var. Devam ediyorum. 3 var, 2 var, 3,5 var gibi devam ediyor. 3,9 var. Sonuçta karesini soruyor. Şimdi buradaki ifadelerin karesini alınca hepsi bak ne olacak? Artı, ne olacak? Artı, ne olacak? Artı. Ne var burada? 0. 0. Arkadaşlar bir taraf eksi bir taraf artıysa her zaman ve her zaman sıfırla başlıyorsun karede. Kareyi aldım. Menfaatçi olacaktık çünkü amacımız net yapmak. Bakıyorsun 16 bakıyorsun 9. Tabii ki de büyük olanı yazarım. Olay bu işte. Arkadaşlar her yol mübah demiştik net yapabilmek için. İşimize ne geliyorsa. Reel sayı. Bakın sorulara fark ettiyseniz çözerken ilk önce soru kökündekinin ne demek istediğini ya da olayını soruyorum. Olayına bakıyorum. Siz de ona bakın. Reel sayı demiş. A çarpı B'yi soruyor. Bak menfaat diyorum, menfaat. Menfaati bitenin muhabbeti de biter bu arada ama bizim menfaatimiz şu an için bunu gerektiriyor. Bak çarp 12 çarp eksi 6 çarp eksi 20 çarp 10. En küçük kim? Eksi 20. A çarpı B en büyük kim? 12. Olay bu işte. Anlaşıldı mı? Umarım anlaşılmıştır. Bak herkesi çarptım, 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 çarptım. En küçüğü buldum. En küçüğüne yazdım. En büyüğünü buldum. En büyüğüne yazdım diyoruz. Umarım anlaşılıyordur. Yeni konu, yeni konu. Neyse bir sonraki videoda onu da işleriz diye düşünüyorum. Evet gençler merhaba. Yeni konumuz, yeni videomuz, yeni notumuz önümüzde. Bir önceki konuda basit eşitsizlikleri işlemiştik. Şimdi mutlak değerle devam edeceğiz inşallah. Mutlak değer ifadesi. Mutlak değer. Sayı doğrusunda bir sayının belirttiği noktanın başlangıç noktasına olan uzaklığı sayının mutlak değerindir. Hemen biz ne demek istediğini anlatalım. Zaten onun için buradayız. Şöyle bir sayı doğrusu, ortada 0 var. Sol tarafı, sağ tarafı pozitifler, negatifler vesaire vesaire. Bunu daha uzatabilirim. Bir dünya kelime oyunu yapabilirim aslında. Şimdi bir uzaklık A şöyle aldım. Şuradaki uzaklık ve şuradaki uzaklık. Bakın uzaklık ölçü birimi olarak negatif olamaz. Yani şunu diyemezsin değil mi? Ankara'yla Sincan arası, Ankara'yla Konya arası, Ankara'yla Bursa arası. Buradaki ifade eksi 30 kilometre diyemezsiniz. Yani uzunluk ölçü biriminde böyle bir şey yok. Haliyle bunu mutlak ifadeye aldım. Mutlak ifade bunun aslında uzunluğunu söylüyor. Olay bu. Şimdi bunun ne demek olduğunu görelim. Bakın basit düşünün. Mutlakın içinde yani mutlak bir ifade mutlaka. Eğer A dediğin şey sıfırdan küçükse eksi A, yani işaretinin farklısı. Artıydı eksi olarak çıktı. Eksi ise artı olarak çıkacak. Sıfır eşitse zaten sıfırdır. Sıfırdan büyükse olduğu gibi. Bakın sıfırdan büyük olduğu gibi işaret değiştir. Bu iki kelime çok önemli ha, ona göre. Şöyle. Ünlem. Genelde mutlak yapamayan öğrencilerimizin en büyük sıkıntısı. Böyle bir ifade vermiş. Bakın olduğuna göre diyor. İkisi de sıfırdan küçük mü? Hatta ve hatta B A'dan büyük ama sonuç olarak sıfırdan küçük bu ifade. Şimdi şurası negatif bir ifade, şurası pozitif bir ifade. Sayısal değer olarak düşün ilk önce. Mesela burası eksi 1 gibi, burası eksi 2 gibi değer. Eksi 2'yi buraya yazdın, eksi 4 oldu. Bundan büyük olamayacağına göre bu ifade ne olacak? İşte sıfırdan küçük ifade. O zaman işaret değiştir. Bunun işaretinin değişmesi demek ne demek? 2a eksi artı b'ye döndü. Olay bu işte.
Umarım anlaşıldı. Şimdi hemen bunları pratiğe dökelim ki otursun. X eşittir eksi 2 için ifadesinin değeri nedir diye sormuş. Arkadaşlar eksi 2 gibi bir ifade yazdığında burası negatif negatif işaret değiştirecek. Eksi 2x artı 1 diye çıktı. Şuraya bakıyorum, burası da negatif çıkıyor. O zaman bu da işaret değiştirecek. Eksi 2x eksi 1 diye çıktı. Şurası zaten olduğu gibi duruyor. Şimdi şunları bir düzenleyelim. Birin bir tanesi gitti. Şuradan eksi 5 tane x'im var. Burada başka bakıyorum artı 1'im var. Şimdi eksi 2 yerine yazdığında ne oldu? 10. Bir de burada 11 diyoruz. Geldim buraya arkadaşlar, büyük bir mutlak var. Büyük bir mutlak var. Şimdi mutlak x eksi 3 ile bakın şuraya bir şey yazıyorum. 3 eksi x aynıdır. Niye? Şimdi sen buraya 5 yazdığında bu 2 diye çıkar. 5 yazdığında eksi 2 yine 2 diye çıkacak. Eksi 1 yazdığında mesela burası ne oldu? Eksi 1 yazdığında eksi 4. Eksi 1 yazdığında artı 4 oldu, yine aynı şey çıktı. O zaman bunlar birbirine eşit. Haliyle soruda bunlar birbirini götürüyorsa mutlakta ne kaldı? Eksi 7. Bu nasıl çıkar? 7 diye. Olay bu işte. Arkadaşlar sıfırdan küçük olduğu için işaret değiştirir. Bakın eksi 7 işaret değiştirirse artı 7 diye çıkar. Olayım bu. X değer kümesi. Şimdi bak 1 bu. Şu 3. Biraz 3'ümüz kaçtı. Bir de bu olabilir. Yani hangisi bilmiyorum çünkü. İki tane ifadem çıkacaktı. Ya artılı ya eksili çıkacak. Buradan x'i attım, x'i attım. X bir 4 gelir. Şuradan 3x buradan attım. Bak 3x dediğim şey 2. X dediğim şey 2 bölü 3 gelir. Ya buymuş ya buymuş. Yazarsın görürsün. Olay bu. Devam edelim. Edebilirsek tabii. Şimdi eşitsizlik konusunu görmüştük. Şu ifadeye eşitlik, küçüklük, büyüklük demiştik. Negatif sayı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey görüyorsanız eksi 7, 2x artı 3, 7 olarak açtık. Yani bir tarafın eksilisini bir tarafın artılısını. Her taraftan 3 çıkardım. Eksi 10, 2x 4 oldu. 3'ü çıkardım çünkü her yerden. Ya da 3'ü bu tarafa 3'ü bu tarafa atmışım gibi de düşünebilirsiniz. Eksi 5, x 2 oldu. Şimdi değerim, negatif sayı değerlerim. Yani eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1. Bunların çarpımını soruyor bana sanırsam. 12, 24 ama artı 24 diyebilirim. Böyle bir ifade verdiğinde ise bakın iki tane ihtimalim var burada. 2x eksi 5'im 7'den büyük olur ya da 5 eksi 2x'im 7'den büyük olur. Önce yukarıdakini yapıyorum. 2x dediğin şey 12 niye karşıya attım? X dediğin şey 6'dan büyük olacak. Bir de buraya bakalım. Attım. Eksi 2, 2x, x'im eksi 1 oldu.
Şimdi şu ifadelere baktım. Bu arada bakalım bir yanlışlık olmasın da. Buna karşıya attık, bunu bu tarafa attık. Evet, problem yok. Şimdi şu ifade ne demek arkadaşlar? 6'dan sonsuza kadar gelen ifadeler. Bu da eksi 1'den, şimdi bakın kimden? Eksi 1'den küçük. Eksi 1'den küçük olan, yani şöyle düzenleyelim. Eksi sonsuzdan eksi 1'e ve 6'dan sonsuza giden çözüm kümesi diyoruz. Olay bu. Soru tarzlarını gördünüz diye umuyorum. Yeni konumuz üslü ifadeler. Kısa bir konu oldu. Kısa bir video oldu. Olsun, bir yere ekleriz. Yeni konumuz üslü ifade. Yeni videoda görüşmek dileğiyle.